Kloroplast organelinin faaliyeti sürecinde bir, iki, üç, dört numaralandırılan grafiklerdeki değişimlere neden olan moleküller aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir? Yani şimdi orada hep sabit kalan ne olabilir? Enzim olabilir. Bir enzim ya da klorofil. Bir enzim ya da klorofil, ikisi de olabilir. Şimdi e, ikiye bakıyoruz. Artmış, azalmış. A T P olabilir mi? Kesinlikle olabilir. üç devamlı azalmış. Devamlı azalan ne olabilir burada? Oksijen olabilir mi? Oksijen artması lazım. Yani grafiğin şöyle olması lazım. Buna bir soru işareti bırakalım. dört glikoz demiş. Gittikçe artacak miktarı. Evet. üç için su demiş. Evet, üç için oksijen mi su mu? Su azalması gerekiyor. Evet, o zaman bu olabilir. Cevap C seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde glikoz moleküllerinin hücre içerisine alınması şematize edilmiştir. Bu hücrede aşağıdaki organellerden hangisinin metabolik faaliyetinin bozulması, glikozun hücre içerisine alınmasının durmasına neden olur? Evet, şimdi dış ortamdaki glikoz, iç ortamdaki glikoz, yani burada aktif taşıma var. Aktif taşımanın durması için enerji akışının durması lazım. Enerji akışını kim sağlar bir hücrede? Mitokondri sağlar. Evet, o zaman mitokondrideki bir sıkıntı, bir bozultu bu glikozun hücre içerisine alınmasını ne yapar? E, sekteye uğratır diyoruz. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki şekilde X, Y, Z maddelerinin hücre zarından geçişleri gösterilmiştir. Buna göre hücre içerisine alınan X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi X maddesine baktığımız zaman hemen X maddesi burada endositoz ile alındığını görmekteyiz. Endositoz ile alınan bu X maddesinin büyük bir molekül olması gerekiyor. Yani protein yapılı, makro yapıda, polimer yapıda olması gerekiyor. Evet, şimdi Y maddesine bakıyoruz. Yağın içerisinde erimiş geçmiş içeriye doğru. O zaman bu bir A D E K vitamini olabilir. Evet, A D E K yani B C'nin dışındaki vitamin olabilir. Diğeri ise taşıyıcı proteinlerden içeriye doğru difüzyonla geçmiş yoğunluk farkından dolayı. Bu da glikoz olabilir diyoruz ve cevap A seçeneği olacak.
Aşağıdaki grafikte bir bitki hücresine X maddesinin kolaylaştırılmış difüzyonla taşınma hızının değişimi verilmiştir. Buna göre grafikteki soru işareti yerine difüzyon hızına etki eden bir iki üç faktörlerinden hangileri gelebilir? Difüzyon hızı yerine. Evet, konsantrasyon farkı gelebilir mi? Gelemez. Molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızlaşmış. Evet, daha sonra azalmış. Bu da olamaz. Sıcaklık değişimi evet gelebilir. Belli bir düzeye kadar pozitif etkiler, belli bir düzeyden sonra e, proteinlerde bozulmaya sebebiyet vereceğinden negatif etkiler. Evet, üç olabilir. Cevap B seçeneği olacak. Cam blokların arasına bağırsak zarı geçirilerek aşağıdaki deney düzeneği hazırlanmıştır. Bir süre sonra özdeş X, Y, Z bölmeleri ile ilgili bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Evet. Y bölmesinde sukroz moleküllerine rastlanır demiş. Sukroz zardan geçemeyeceği için rastlanmaz. Birin olduğu seçenekleri atarız. Evet, bu durumda direktmen sorumuzun cevabının D seçeneği olduğu zaten ortaya çıktı. Ancak diğer seçeneklere şöyle bir bakalım. X ve Z bölmelerinin yoğunlukları azalır demiş. X ve Z bölmelerinde yoğunluk şöyle azalır. Nasıl azalır? Bu bölmelere saf sudan geçiş olur. Bundan dolayı azalır. Madde alışverişinin gerçekleşmesiyle bölmelerdeki çözelti miktarları arasındaki ilişki, evet çözelti miktarları arasındaki ilişki en fazla Z'de, sonra X'de, sonra Y şeklinde olur. Evet, bu doğru. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki şekilde hücre zarı aracılığıyla A maddesinin hücre içerisine alınması gösterilmiştir. Bu taşıma ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Taşıyıcı proteinler şekilde de görüldüğü gibi, yani şurada görev yapmıştır. A maddesi kolaylaştırılmış difüzyonla hücre içerisine alınmıştır. Evet, bunu da görmekteyiz. Proteinlerin arasına özel olarak yerleştirilip iç tarafa bırakılmakta. Hücrede sentezlenen A T P miktarının artışı A maddesinin geçişini hızlandırır demiş. Burada A T P kullanılmamaktadır. Ondan dolayı buna evet diyemiyoruz. Cevap bir ve ikinin olduğu C seçeneği olacak.
Bir araştırmacı ökaryot bir hücrede bulunan X, Y, Z organellerinde gerçekleşebilen bazı metabolik olayları aşağıdaki grafikteki gibi özetlemiştir. Buna göre araştırmacının bir iki üç açıklamalarından hangilerini yapması uygun olur? X organeli ışık varlığında karbondioksit özümlemesi yapar. İnorganik maddelerden basit organik bileşikler yaptığına göre evet, bu bir kloroplasttır. Y organelinin aktivitesinin artışı hücrede su miktarını artırır. Şimdi monomerlerden polimerler, polimer yapılırken, o bağlar oluşurken su molekülleri açığa çıkar. Evet, su miktarını artırır. Doğrudur. Z organeli Y organelinin enerji ihtiyacını karşılar demiş. Monomerlerden A T P oluşturuyorsa, evet, A T P oluşan A T P'yi de Y organeli, yani mesela ribozom, e, protein sentezi esnasında kullanır. Evet, bu doğrudur. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte K L M hücrelerin hücre içi ve bulundukları ortamların glikoz derişimleri gösterilmiştir. Evet, şimdi e, buna göre K L M hücrelerinde hangileri glikoz molekülünü hücre içerisine alırken A T P harcar demiş. Şimdi burada M'ye baktığımız zaman M'de hücre dışı yüzde yirmi iken hücre içi yüzde beş. O zaman M'de difüzyon vardır. K'ye bakıyoruz yüzde on, yüzde on. K'de o zaman aktif taşıma gerçekleştirilir. L'ye baktığımız zaman dış ortamda yüzde beş, iç ortamda yüzde yirmi. Ee, L'de ise bunda da aktif taşıma gerçekleşir. Yani A T P harcanır. Evet, hangilerinde? K ve L'de. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı.